Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Kasım Çarşamba günü akşam on bir sularına yaklaşıyoruz. Borsa analiz videosuna başlıyoruz. Uzun zamandır yapmadığımız bir analizdi. Hem bu aralar popüler olması sebebiyle şimdi analizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi günlük baz açıyoruz. Şu Fibonacci'leri ve kanalları oluşturduğumuzda günlük bazda karşımıza çıkan bir seviye var. O seviyenin ben yüz otuz bin yani bin üç yüz iki yeni değeriyle o noktada Cuma günü itibariyle yapma ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Burada kanalları da çizdiğimizde bakın buradaki yeşil kanalı biraz daha güzel çizebiliriz. Evet, bu kanalları çizdiğimizde çakıştığı noktanın ben yüz otuz binler olduğunu, ayrıca bir nokta altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesi de yüz otuz binlerden geçiyor. Ve bu seviyenin de iki gün içerisinde yani Cuma gününe kadar yüz otuz binlerin görülebileceği, ondan sonra bir düzeltme hareketi içerisine girilebileceğini düşünüyorum. İlk etapta da bizim düzeltme eğer gelirse yüz otuz binlerden nerelere gelebilir diye baktığımızda, evet, şöyle biraz daha aşağı indireceğim yüz otuz bin iki yüzlere. Evet, burada ilk etapta bizim e, dönüş olursa bin iki yüz elli üç ve altında bin iki yüz yirmi üçlerin olduğunu görmekteyim. E, daha altta ise e, çok sert olursa düşüşler yüz yirmi bin seviyesi yani bin iki yüz seviyeler söz konusu olabilir diye ben düşünüyorum. Ancak dediğim gibi bir iki, iki gün sonra yüz yirmi beş bin yani bin iki yüz elli üç seviyesine doğru yani şu hareketi yapma ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Benim göstergelere baktığımda bakın yetmiş seviyelerin üzerine çıktık. Göstergelerde aşırı bir durum var ancak bu yükselişin bittiği anlamına gelmiyor. Şurada ikili bir tepe yapma olasılığımız var. R S I tarafında yine yetmiş dörtlere yaklaşmış durumdayız. Ama önemli olan e, bu R S I, bakın inanılmaz bir yükseliş ve e, eğim var. Bu bakın burada da bir düşüşte e, inanılmaz bir eğimle düşmüşüz. Burada da inanılmaz bir e, eğimle yukarı gitmişiz. Bunun da düzeltmesi sert olacaktır diye düşünüyorum ve e, burada dediğim gibi arkadaşlar tekrardan grafiğe dönelim. Burada şu hareketi yapmamız muhtemelmiş gibi geldi bana. Önce yüz otuz bin, yani şöyle temiz bir yerde yapalım. Önce yüz otuz bin, sonrasında yüz yirmi beş bin yani bin üç yüz önce. Şurası bin üç yüz.
Sonrasında bin iki yüz elli civarına bir düzeltme hızlı bir şekilde gelmesi muhtemelmiş geldi. Bir alt seviyede de bin iki yüz yirmi ikilerin olduğunu sizlere aktarmak istedim. Şimdi daha alt noktalar gelirse orada asıl e, sıkıntı başlar ama ilk etapta o kadar hızlı bir düşüş olmasını beklemem. Yani şöyle bir hareket olursa eğer olur, e, o düzeltme o seviyesinde. Burada iki tane önemli nokta var. E, birincisi şu seviye e, bin iki yüz yirmi beşlerde bir kırılım yaptığımız nokta, orası bizim için önemliydi. E, haftalık baza geçmemiz lazım bunu göstermek için ya da aylık baza geç, geçelim. Bakın aylık baza geçtiğimizde şu çizgiyi çektiğimizde bakın karşımıza çıkan seviye burada yüz yirmi beş bin sekiz yüz yedi yüz civarında önemli bir destek var. Bu ayın üst noktasının aşıldığını görüyorsunuz. Bu çizginin üstüne çıkıldığını görüyorsunuz. Ve aylık bazda da şöyle bir hareketi de görüyorsunuz. İkili, üçlü tepeye doğru dönmüş durumdayız. Üçlü tepe şu an aşılmış durumda. Bakın bir, iki, üç tepe, bir, hatta buraya da sayabiliriz iki, üç aşağıda, üç yukarıda. Artık şu kanaldan bir şekilde kurtulacağız gibi gözüküyor uzun vadede. Buranın sınır noktası da yüz yirmi beş bin, yani bin iki yüz elli civarındaymış gibi geldi. bin iki yüz altmışta diyebilirsiniz. Bu seviyelerin üzerine çıkılmasıyla beraber sert yükselişler artabilir arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. E, ayrıca dediğim gibi bu yükseliş çok sert çıktığı için aşağı doğru dönme olasılığı olabilir. Bakın burada bir çanağı yukarı doğru kırma durum var. Buradan tekrardan teyit almak için bu noktaya geri gelme olasılığı var. Burada da Fibonacci desteğimiz vardı. bin iki yüz yirmi ikiler. bin iki yüz yirmi ikiler önemli destek. Ancak şurada bir gap noktamız var. İlla şu an kapanacak diye bir şey yok ama eğer bin iki yüz yirmi ikilerin altına gelirsek e, burada da gap'in olduğu noktada bir bakalım. Bir seviye var mı? Evet, burada e, daha alt noktalarda yüz on yedi binler gözüküyor. Eğer çok kötü durum bir olursa, ama şu an için ben oraların uzak olduğunu düşünüyorum. Ama her şeye karşın önleminizi almanız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle diyelim. Biz bin iki yüz kırk beş civarında destek olduğunu düşünüyorum ben. Evet, şunu biraz güzel çizelim. bin iki yüz kırk beş de şurası olsun. Evet, bu şekilde desteklerimiz var. bin iki yüz elli beş, bin iki yüz yirmi üç bu desteklere doğru bin üç yüz üçlerden tekrardan bir dönüş olma ihtimalinin, düzeltme hareketinin olabileceğini söylemek istiyorum. Ve bin iki yüz kırk beş üzerinde kaldıkça da yükselişin devam edeceğini ben düşünüyorum. beş saatlik grafiğe baktığımızda burada da e, yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Burada da beş saatlik grafiğe göre şu referansı e, baz alırsak bin iki yüz altmış beş üzerinde kaldıkça yükselişin devam etmesi mümkün. Ancak R S I tarafına bakın, çok yüksek yerlerdeyiz ve çok hızlı geldik buralara. E, genelde hep sert yükselişlerden sonra sert düşüşler olur. Dolayısıyla buna karşın önleminizi almanızı öneririm. Bu döneceği nokta e, yüz otuz bin olursa bu e, R S I seviyesi e, seksen beş doksan e, seviyelerine doğru tırmanma olasılığında e, göz ardı etmeyin. E, diğer göstergelere baktığımızda burada da e, özellikle kısa vadede bir yukarı doğru gidişat var. E, uzun vadeli göstergelerde en tepelerdeyiz. E, yine burada riskli bir durum var. E, M A C D tarafında yine çok e, ortalamalardan uzak taraftayız. Şöyle bir negatif uyumsuzluk var beş saatlik bazda. Ona dikkat etmenizi öneririm. bir saatlik grafiğe baktığımızda e, bir kar satışı var. E, burada da önemli olan seviye bin iki yüz, e, bin iki yüz yetmiş beş diyelim. bin iki yüz yetmiş beş üzerinde kaldıkça da bir saatlik grafikte yukarı doğru gidebilir ama bakın burada göstergelere baktığımızda seksen beşlerden bir dönüş var. Kısa vadeli, uzun vadeli göstergelerde bir dönüş var. Dolayısıyla bir miktar kar satışı gelecekmiş gibi geldi bana. Burada da ilk etapta destek noktamız neresi? Ona bir bakalım. İlk etapta ben on iki yetmiş birlere, sonrasında da on iki altmış üçlere doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Önemli olan burada nokta on iki yetmiş birlerin kırıl kırılmayacağı. Eğer orada kırılırsa hızlı bir şekilde bin iki yüz altmış üçlerin görülebileceğini düşünüyorum. Daha alt noktada bin iki yüz elli yediler var ama o şu an için biraz bize uzak. Ee, onun için günlük bazda da trendin dönmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Şimdi haftalık ve aylığa da e, şöyle bir göz atalım isterseniz. Aylık bazda demin aslında değindik. Şu bin iki yüz elli yedi seviyesinin üzerine çıkmamız oldukça olumlu. E, göstergeler yukarı gösteriyor. Yani aylık bazda bizim yükseliş trendimiz devam ediyor. bin yüz elli üzerinde kaldıkça bir sorun olacağını düşünmüyorum. Haftalık baza baktığımızda burada da e, yükseliş hareketi devam ediyor. E, göstergelerde bir karmaşa olsa da e, halen yukarı doğru bir hareket var. Ama çok büyük bir hareket olduğu için bu hareketin bir düzeltme gelme ihtimali var. Burada da e, bir önceki tepe noktası şu seviye bin iki yüz yirmi ikiler.
bin iki yüz yirmi ikiler yine karşımıza çıkıyor. bin iki yüz yirmi ikilere kadar düşüş olması normal diye ben düşünüyorum. Eğer haftaya bir veya bu hafta düzeltme olursa diye bunları sizlere aktarmak istedim. Evet, benim anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Şimdi özetimizi yapalım ve videomuzu tamamlayalım. Borsa yüz otuz bin hedefine doğru gidiyor. Cuma günü yüz otuz bin ya da bin üç yüz diyelim olabilir. bin üç yüzden kar satışları gelebilir. Destekler bin iki yüz elli yedi yani yüz yirmi beş bin, bin iki yüz yirmi iki, o da yüz yirmi iki bin civarı. Daha alttaki destekleri yazmayalım arkadaşlar. Ben bu şekilde özetimizi yapıyorum ve bu, bu videoyu kaydediyorum. Eğer isterseniz kanalımıza destek olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Katıl butonuyla kanalımıza abone olarak bize de maddi olarak, manevi olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız da zamanında videoları izleme şansına kavuşabilirsiniz. Bu sayede her gün yaptığım e, kısa vadeli analizleri eğer e, talep olursa borsa tarafında da yapmayı e, devam ettirmeyi düşünüyorum. düşünüyorum. Bakalım ilerleyen günler bize ne gösterecek. Hoşça kalın, iyi akşamlar, kendinize iyi bakın.